Yepyeni bir Football Manager videosundan herkese selamlar. Football Manager'da rebuild yapacağımız takım Fenerbahçe. Fenerbahçe en son 2013-2014 sezonunda Ersun Yanal zamanında şampiyon olmuştu ve bu şampiyonluğun üstünden 13 yıl geçti. Ve Fenerbahçe en son 18 yıl önce Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmişti. Ben de gururla taraftarı olduğum Fenerbahçe ile rebuild yapıp Fenerbahçe'yi eski güzel günlerine döndürmeye çalışacağım. Bu rebuild videosunda Fenerbahçe ile 5 yıllık hedefimiz 3 kere lig şampiyonluğu yaşamak, 3 kere Türkiye Kupası zaferi yaşamak ve bir kere de Avrupa'da final oynamak. Tabii ki de Avrupa'daki final hedefimiz Şampiyonlar Ligi için geçerli. Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde mücadele ediyorsak o sezon o kupayı da kazanmak ana hedefimiz olacak açıkçası. Eğer hazırsanız videoya like atıp kanala abone olup hype desteği gönderip videoya başlayabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe'nin mevcut transfer bütçesi 13 milyon, maaş bütçesi de 2 milyon. Fenerbahçe ile 4-2-3-1 oynamayı planlıyorum. Hücumda dörtlü savunma, 2 orta saha ve hücum hattındaki 4 forvet oyuncusu. Savunmada ise 2 ön libero, 2 kanat, forvet arkası ve forvet şeklinde oynamayı planlıyorum. Oyun mentalitem topa sahip olma üstüne hücum ağırlıklı oynayacağım. Hücum talimatlarım kısa pas, yüksek tempo, geniş alan olacak. Savunma talimatları ise önde pres, çok önde savunma hattı, savunma hattı hareketliliği daha sık öne çıkmak üstüne, pres şiddeti yüksek şiddetli, savunma geçişi, karşı pres ve topa müdahale ederken topa dal seçenekleri seçili. Hızlıca 11'imize de bakalım. Kalede Ederson var. 14 1'e 1, 16 bölge hakimiyeti, 20 degaj, 16 elle kontrol, 17 elle oyun başlatma, 15 refleks, 13 hava topuna sahip. Zihinsel özellikleri çok iyi, fiziksel özellikleri de gayet yerinde Ederson'un. 52 ile 57 milyon arasında da bir değere sahipmiş Ederson. Sağ bekte Nelson Semedo var. 14 dribbling, 15 ilk kontrol, 12 orta yapma, 12 pas, 15 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri gayet iyi, fiziksel özellikleri harika denebilecek seviyede. Stoperlerimizden bir tanesi Skriniar olacak. 15 kafa vuruşu, 17 markaj, 15 top kapmaya sahip. Zihinseli mükemmel, fizikseli de gayet iyi Skriniar'ın. Sol bekimiz Jadon Oosterwolde olacak bu sezon. 13 kafa vuruşu, 14 markaj, 15 top kapmaya sahip. Zihinseli gayet iyi, kararlılığı 16, fizikseli harika Oosterwolde'nin. Sol bekimiz Archie Brown olacak. 13 kafa vuruşu, 12 markaj, 12 orta yapma, 12 pasa sahip. Zihinseli çok iyi değil, fizikseli de fena değil diyebileceğimiz seviyede. Orta saha merkezimde hiç istemesem de Szymański'yi oynatacağım. 12 dripling'e sahip, 15 pas, 14 tekniğe sahip. Zihinseli gayet iyi, fizikseli de fena değil Szymański'nin. Hemen yanında Fred'i oynatmayı planlıyorum. 13 dribbling, 15 ilk kontrol, 15 tekniğe sahip. Zihinsel özellikleri çok iyi değil, fiziksel özellikleri gayet iyi duruyor Fred'in. Sağ tarafta şu anlık ne var? 12 bitiricilik, 13 dribbling, 10 orta yapma, 10 pas, 14 tekniğe sahip. Zihinseli fena değil, fizikseli gayet iyi. 15 hız, 17 hızlanması var. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu'nu oynatmayı planlıyorum. 14 bitiricilik, 13 dribbling, 13 orta yapmaya sahip. Zihinseli gayet iyi, fizikseli de hiç fena değil Kerem Aktürkoğlu'nun. Forvet arkasında Marco Asensio var. 15 bitiricilik, 16 dribbling, 17 ilk kontrol, 15 orta yapma, 16 pas, 16 teknik, 16 uzaktan şut. Mükemmel zihinsel, harika fiziksel özellik. 48-52 milyon arasında değeri varmış Marco Asensio'nun. Ve santraforumuzda da şu anlık Yusuf En-Nesyri var. 15 bitiricilik, 18 kafa vuruşu, 14 soğukkanlılık, 17 topsuz alan, 16 ön sezi ve zihinseli gayet iyi Yusuf En-Nesyri'nin de. Şu anki planlarım içerisinde bir tane sağ kanat almayı planlıyorum. Onun dışında John Duran'ın 5 aylık sakatlığı olduğu için John Duran'ı U21'e aldım ve bir tane de sağ kanat almayı planlıyorum. Bakalım neler başaracağız. Hedeflerimizi durabilecek miyiz? O zaman transferlere geçelim. İlk transferimizi yaptık. Sağ kanada Gonzalo Plata'yı transfer ettik. 16 dribbling, 14 ilk kontrol, 13 bitiricilik, 14 orta yapma. Zihinsel özellikleri çok iyi değil. Fiziksel özellikleri biraz daha iyi gözüküyor. Flamengo'dan 1.4 milyon aldık. Geçtiğimiz sezon 12 maçta 1 gol atabilmiş sadece Plata. Bir diğer transferimiz rotasyon için futbol menajer sevenler kendisini çok sever. Borja Mayoral 16 bitiricilik, 15 kafa vuruşu, 16 ilk kontrol, 17 soğukkanlılık, zihinsel mükemmel ön sesi, 15 topsuz alanı, 16. Fiziksel özellikleri de hiç fena değil Mayoral'ın. Getafe'den 14.75'e aldık kendisini. 24 maçta 5 gol atmış geçtiğimiz sezon Mayoral. Ve sattığımız tek isim Oğuz Aydın oldu. 7.25'e Trabzonspor'a sattık kendisini. Yabancı sınırından dolayı bir tane Türk oyuncusu almam gerekiyordu. Merih Demiral'ı transfer ettim. 27 yaşında, 17 kafa vuruşu, 16 markaj, 17 top kapmaya sahip. Zihinseli çok iyi, fizikseli de gayet güzel. 5 milyona El Ahly'den transfer ettiğimiz geçtiğimiz sezon 30 maç oynadı. Ve Rodrigo Becão'yu da Cagliari'ye 13.5'a sattık. 21 milyonluk alış yaparken 21 milyonluk da satış gerçekleştirdik. O zaman hazırsanız birinci sezonun sonuna gidebiliriz artık. Fenerbahçe ile birinci sezonda işler hiç istediğimiz gibi gitmedi. Ligi 70 puanla 3. sırada tamamladık. Şampiyon 79 puanla Galatasaray oldu. İkinci Beşiktaş 70 puanla, dördüncü de Göztepe olmuş 69 puanla. Fatih Karagümrük, Alanyaspor ve Antalyaspor'da küme düşen takımlar olmuş. İlk sezonda Şampiyonlar Ligi'ne gitmişiz ve lig etabını 10. sırada tamamlamışız. Elemeler playoff'unda Celtic'le eşleşmişiz ve Celtic'i 7-2 ile geçmişiz. Ardından 16. etapta Barcelona gelmiş karşımıza. Maalesef penaltılarla elenmişiz Barcelona'ya. Turkcell Süper Kupa'da Samsunspor'u 5-1 ile geçmişiz ve ilk kupamızı almışız. Türkiye Kupası'nda da uzatmalarda Çaykur Rizespor'u 4-1 yenerek Türkiye Kupası'nda kazanmışız ve ilk sezonu çift kupayla Süper Kupa ve Türkiye Kupası'nı alarak geçirmişiz. Oyuncu istatistiklerine şöyle bir baktığımız zaman Yusuf En-Nesyri 32 maçta 28 gol, Asensio 27 gol, Talisca 13 gol, Borja Mayoral 10 gol atmış. Asist tarafına gittiğimiz zaman Nene 15 asist, Kerem Aktürkoğlu 14 asist, Szymański 13 asist, Asensio 11 asist, Semedo da 9 asist yapmış ve birinci sezon istatistikleri bu şekildeydi arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden 1 Temmuz'a gidiyoruz ve ardından da ikinci sezon transferlerine başlıyoruz. Bu sezon mevcut transfer bütçemiz 37 milyon ve 41 milyonluk bir maaş bütçemiz var. İkinci sezonda kadro lisans planlamasından dolayı 22 yaşından küçük en az 4 oyuncu oynatmak zorundayım ve buna göre transferleri yapacağım. Bu sezonki transfer planım bir sağ bek, bir sol bek, iki orta saha, bir tane de sağ kanat alabilmek. Ve ikinci sezonda bomba gibi transferleri yapmaya başladık. İlk transferimiz Hidemasa Morita. 15 ilk kontrol, 16 pas, 15 tekniğe sahip. Zihinsel özellikleri çok güzel, fiziksel özellikleri de gayet yerinde gözüküyor. 31 yaşındaki Japon oyuncunun 12,5-14,5 arasında bir değere sahip ve Sporting Lisbon'da geçtiğimiz sezon 27 maçta 3 gol atmış. İkinci transferimiz Amare Diouf oldu. Amare Diouf direkt Fenerbahçe'nin gerçekte de kesinleştirmiş olduğu bir transferde 18 yaşına gelmesi bekleniyor transferin resmi olması için. 12 dribbling, 11 ilk kontrol, 11 orta, 12 pasa sahip, 20 kararlılığa sahip kendisi ve fizikseli de hiç fena değil. Oyuncu eğer oynatılır ve geliştirilirse çok güzel yerlere gelebilir. Bizim altyapımızda şu anda. Forvet rotasyonu için Enes Ünal'ı transfer ettim. 14 dribling, 13 kafa vuruşu, 13 soğukkanlılık, fiziksel özellikleri de hiç fena değil. Yerli oyuncu için gayet güzel özellikleri. 11.75'e Bournemouth'tan aldık. Geçtiğimiz sezon 19 maçta 5 gol 1 asist yapmıştı Enes. Sağ beke Amir Murillo'yu transfer ettik. 13 ilk kontrol, 13 markaj, 14 orta yapma, 13 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri hiç fena değil. 15 cesarete sahip. Fiziksel özellikleri de hiç fena değil. 15 hıza sahip. 21-23 milyon arasında şu anda değeri var ve 10.75'e Marsilya'dan transfer ettik. Geçtiğimiz sezon 26 maçta sadece 1 asist yapabilmiş. Sol beke City'den transfer yaptık. Ryan Ayat Nuri transfer ettik. 17 dribbling, 15 ilk kontrol, 14 orta yapma, 15 teknik, 15 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri çok iyi, fiziksel özelliği de gayet güzel. 15 hız, 14 hızlanmaya sahip. 22-24 milyon arasında bir değere sahip. Manchester City'den 16.5'a kendisini transfer ettik. Geçtiğimiz sezon City'de 4 maç oynadığı için transfer listesine konmak istemişti. Orta sahaya yaptığımız bir başka transfer Adrien Rabiot oldu. 15 ilk kontrol, 16 pas, 15 teknik, 16 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri gayet iyi. Fiziksel özellikleri harika Rabiot'un ve 19 vücut zindeliği var. Yaşı 31 olmasına rağmen fiziksel özellikleri çok çabuk düşmeyecek. 31-34 milyon arasında da bir değere sahip Rabiot. Geçtiğimiz sezon Milan'da 36 maçta 3 gol 3 asist yapmış, 6.57 ile oynamış ve 20 milyona biz transfer ettik kendisini. Geçtiğimiz sezon kötü performans göstermesine rağmen sözleşmesini yenilemek istiyordu. Bu yüzden de mutsuzdu takımında. Bu sayede Rabiot'u kadromuza kattık. Sağ tarafta bombayı patlattık. Geçtiğimiz sezon Plata'yı almıştık ama yeterli değildi. Mate Sule'ye transfer ettik bu sezon. 15 bitiricilik, 17 dribbling, 16 ilk kontrol, 15 orta yapma, 16 pas, 17 teknik, 15 uzaktan şutu var. 17 özel yeteneği var, 16 kararlılığı var ve fiziksel özellikleri de hiç fena değil. Geçtiğimiz sezon Roma'da 31 maçta 7 gol 2 asist yapmıştı. 62 milyona transfer ettik. Ve son olarak yerli rotasyon için forvet arkasına Can Uzun'u transfer ettik. 15 bitiricilik, 16 dribbling, 17 ilk kontrol, 14 pas, 17 teknik, 16 uzaktan şutu var. Zihinsel özellikleri hiç fena değil. Fiziksel özellikleri de gayet iyi. 20 yaşında 39 ile 52 milyon arasında bir değere sahipmiş. Biz 45.5'a Frankfurt'tan transfer ettik ve 32 maçta 10 gol 7 asist yaptı geçtiğimiz sezon. Sattığımız oyunculara da hızlıca gidelim. Çok fazla oyuncu sattık. Dominik Livakovic'i 23.5'a Newcastle'a sattık. Borja Mayoral'ı Fulham'a 23 milyona sattık. Nene'yi Leipzig'e 15.5'a sattık. Sofyan Amrabat'ı Norwich'e 15.5'a sattık. Nelson Semedo'yu Marsilya'ya 15.5'a sattık. Jadon Oosterwolde'yi Dortmund'a 15.5'a sattık. Szymanski'yi 6.75'e Parma'ya sattık. Cengiz Ünder'i İstanbul Başakşehir'e 2.9 milyona sattık. Archie Brown'u Cardiff'e 2.5'a sattık. Mimovic'i 1 milyona sattık. Bartu'yu da 250 bine sattık ve 167 milyonluk alış yaparken 122 milyonluk da bir satış gerçekleştirdik. Güncel 11'imizde bu şekilde. Kalede Ederson, sağda Murillo, Skriniar, Merih, Ait-Nouri, Rabiot, Morita, Asensio, Sule, Kerem ve En-Nesyri olacak ileride. Bakalım bu sezon şampiyonluk gelecek mi? Umarım bu sezon istediğimizi başarabiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden ikinci sezonun da sonuna gidelim.
İkinci sezonun sonuna geldik ve ikinci sezonda beklediğim şampiyonluğa ulaştık. 74 puanla şampiyon biz olduk. İkinci 73 puanla Galatasaray, üçüncü 66 puanla Samsun ve dördüncü de Göztepe oluyor 57 puanla. Beşiktaş 9. Trabzon 10. bitirmiş ligi. Kasımpaşa, İstanbul Başakşehir ve Ümraniye Spor küme düşen takımlar olmuş. Turkcell Süper Kupa'da uzatmalarda Beşiktaş'ı 3-2 kaybederek elenmişiz. Türkiye Kupası'nda finalde Göztepe'yi 4-0'la geçerek Türkiye Kupası'nı ikinci kez müzemize götürüyoruz. Avrupa Ligi'nde maalesef çeyrek finalde Sporting Lisbon'a 9-6 yenilmişiz ve elenmişiz. İstatistiklere geçtiğimizde Matias Sule 28 gol atmış, Asensio 27 gol atmış, Can Uzun 20 gol atmış, Enes Ünal 18 gol atmış, Yusuf En-Nesyri de 15 gol atmış. Asist tarafına geçtiğimizde Süle 20 asist, Asensio 17 asist, Kerem Aktürkoğlu 16 asist, Ryan Nuri 12 asist, Can Uzun da 11 asist yapmış. Önümüzdeki sezon bir aksilik yaşanmazsa bir stoper, bir orta saha, bir sol kanat ve bir tane de santrafor almayı planlıyorum. Üçüncü sezonda da transferlerimizi yapıyoruz. İlk transferimiz Nicolas Dominguez oldu. Orta saha merkezde oynatacağız. 15 ilk kontrol, 16 pas, 15 teknik, 17 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri gayet iyi. Fiziksel özellikleri de hiç fena değil. Marsilya'dan 22 milyona transfer ettik. Geçtiğimiz sezon 15 maçta 1 gol 10 asist yapmıştı. İkinci transferimiz Ferdi Kadıoğlu oldu. Ferdi'yi sağ bekte oynatmayı planlıyorum. 14 dribbling, 14 ilk kontrol, 13 orta yapma, 12 top kapmaya sahip. Zihinsel özellikleri hiç fena değil. Fiziksel özellikleri de gayet iyi Ferdi'nin. 29 milyona transfer ettik Brighton'dan. Geçtiğimiz sezon 35 maçta sadece bir asist yapabilmişti. Üçüncü transferi stopere yaptık. Pau Torres'i transfer ettik. 16 kafa vuruşu, 16 pas, 16 teknik, 16 top kapmaya sahip. Zihinseli çok iyi, fizikseli de gayet güzel Pau Torres'in ve Pau Torres'i de sadece 23 milyon Aston Villa'dan transfer ettik. Kaleye enteresan bir transfer yaptık. Okonkwo'yu transfer ettik. 16 birebir, 14 elle kontrol, 18 hava topu, 17 reflekse sahip. Zihinsel özellikleri fena değil, fiziksel özellikleri de gayet iyi gözüküyor. Wrexham'dan, İngiltere League One'dan 4.6 milyona transfer ettik kendisini. Ve son transferimiz bir zamanların potansiyeli, bir zamanların Neymar olabilecek isimdi ama hala potansiyeli patlamasını yapamayan Ansu Fati. 16 bitiricilik, 16 dribbling, 15 kontrol, 16 yön özel yetenek, 13 soğukkanlılık ve güzel fiziksel özellikleriyle transfer ettik. Monaco'dan 16 milyona transfer ettik kendisini. Geçtiğimiz sezon 27 maçta 7 gol 6 asist yapmıştı. Ve sattığımız oyunculara da şöyle bir bakalım. Ederson'u Fulham'a 44.5'a sattık ve oradan 15 milyonluk da bir maaş bütçesi kârı elde etmiş olduk. 14.5'a Monaco'ya Kerem Aktürkoğlu'nu sattık. Yusuf En-Nesyri Everton'a 13.75'e gitti. Hidemasa Morita Al-Gharafa'ya 7.5'a gitti. Transferler de bu şekildeydi. 95 milyonluk alış, 80 milyonluk da satış yaptık. Ayrıca Santrafor'a da Artem Dovbyk'i transfer ettik. 16 bitiricilik, 16 kafa vuruşu, 12 soğukkanlılık ve mükemmel fiziksel özellikleriyle Roma'dan aldık. Geçtiğimiz sezon 27 maçta 8 gol atarak iyi bir performans gösterememişti. 7 milyona biz transfer ettik. Sattığımız son oyuncu da Gonzalo Plata oldu. 13 milyona West Ham'a sattık. Ve bu sezon bir aksilik olmazsa güncel 11'imiz de bu şekilde. Kalede Okonkwo, Ferdi, Skriniar, Torres, Ait Nuri, Fati, Dominguez, Rabiot, Sule, Asensio ve Dovbyk olacak. Bakalım 3. sezonda neler olacak, hep beraber izleyip göreceğiz.
Fenerbahçe ile 3. sezonunda sonuna geldik. 3. sezonda puan tablosunda bir sürpriz var. Beşiktaş şampiyon olmuş 83 puanla. Biz 82 puanla ikinci olmuşuz. Galatasaray'da 74 puanla 3. olmuş. Antalyaspor, Bodrum ve Kayserispor küme düşen takımlar olmuş. Şampiyonlar Ligi lig etabını 22. sırada tamamlamışız. Elemeler playoff'unda ise maalesef Chelsea'ye 5-2 ile kaybederek elenmişiz Şampiyonlar Ligi'nden. Turkcell Süper Kupa'da Galatasaray'ı 5-2 ile geçmişiz. Ama maalesef Türkiye Kupası'nda istediğimiz başarıyı sağlayamayıp Galatasaray'ı 3-0 kaybederek Türkiye Kupası finalinde kupayı alamamışız. Hızlıca istatistiklere de geçtiğimiz zaman Marco Asensio 40 gol, Dovbyk 28 gol, Ansu Fati 26 gol, Sule 24 gol, Can Uzun 10 gol atmış. Asist tarafına gittiğimiz zaman Sule 27 asist, Fati 21 asist, Asensio 15 asist, Can Uzun 14 asist, Rabiot da 14 asist yapmış. Önümüzdeki sezon mevcut transfer bütçesine de bağlı olarak bir kaleci, bir stoper, bir tane de santrafor almayı planlıyorum. Eğer paramız olursa daha fazla transfer yapmak için de elimden geleni yapacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden 1 Temmuz'a gidebiliriz. Mevcut transfer bütçemiz 50 milyon, maaş bütçemiz de 3 milyon. Bu oyuncu kendisine artık kulübün ihtiyaç duymaması sebebiyle transfer listesine konuldu 33 <laughs> milyon bedelle. Şansımızı bir deneyelim. Galatasaray kabul etti. Bakalım Osimhen kabul edecek mi? Aa, Osimhen görüşmeye gelmedi. Çok sevdiği Galatasaray SK'nın ezeli rakibi olmasından ötürü Fenerbahçe'ye sıcak bakmıyor. Saygı duyuyoruz Osimhen. 4. sezonda ligi domine etmeye geliyoruz. İlk transferimiz Nico Paz. 15 bitiricilik, 17 dribbling, 18 ilk kontrol, 16 pas, 18 teknik, 14 uzaktan şut, zihinsel mükemmel, fiziksel harika. Como'da serbest kalmıştı. Biz yakaladık. 35 maçta 8 gol 3 asist yapmış. İkinci transferimizi santrafor'a yaptık. Dušan Vlahovic'i aldık. 16 bitiricilik, 16 kafa vuruşu, 16 teknik, 15 soğukkanlılık, 17 ön sezi, 15 konsantrasyon ve mükemmel fiziksel özelliğiyle Mihajlovic hayırlı olsun. 25.5 aldık. Geçtiğimiz sezon 22 maçta 12 gol attı. Ve kaleye Mads Hermansen'i transfer ettik. 16 birebir, 15 bölge hakimiyeti, 13 elle kontrol, 14 hava topu, 16 refleks, zihinsel mükemmel, fiziksel de hiç fena değil. West Ham'da Premier Lig'de geçtiğimiz sezon 38 maça çıkmıştı ve 13 maçta kalesini gole kapatmıştı. 22 milyona transfer ettik kendisini. Bir diğer transferimiz Ruben Dias oldu. 15 kafa vuruşu, 17 markaj, 15 pas, 17 top kapma, mükemmel zihinsel ve harika fiziksel özelliğiyle Ruben Dias hayırlı olsun. Manchester City'den 10.25 aldık 31 yaşındaki oyuncuyu. 38 maçı çıkmış geçen sezon, 2 gol 3 asist yapmış Ruben Dias. Ve Mihajlovic sakatlanır diye bir tane de çilek transferi yaptık. Harry Kane'i transfer ettik. 34 yaşında 18 bitiricilik, 17 kafa vuruşu, 19 soğukkanlılık, 17 ön sezi, 17 karar alma ve fiziksel özellikleri hala hiç fena değil. Sadece biraz yavaş. Geçtiğimiz sezon Bayern Münih'te 28 maçta 14 gol atmış. Sattığımız oyunculara da şöyle bir baktığımızda kaleci Arthur Okonkwo'yu 20 milyona Atletico Madrid'e sattık. Amir Murillo'yu Dama 15.75'e sattık. Skriniar'ı Como'ya 10.75'e sattık. Ve son olarak Artem Dovbyk'te Shakhtar'a 10 milyon transfer oldu. Ve güncel 11'imiz de bu şekilde. Kalede Hermansen, yanında Ferdi Diaz, Torres, Ait Nouri, Rabiot, Asensio, Nico Paz, Sule, Fati ve ileride Harry Kane olacak. Can Uzun, Enes Ünal, Dominguez, Vlahovic gibi isimler de rotasyondan destek verecekler. Bakalım bu sezon istediğimiz şeyler gerçekleşecek mi?
Avrupa'da başarı istiyoruz kesinlikle. Daha yukarılara çıkmak istiyoruz. Avrupa'daki başarının dışında ligde de şampiyonluk istiyoruz. O zaman bu sezon artık o sezon olsun. Dördüncü sezonun da sonuna geldik. Fenerbahçe ile çok rahat bir şekilde şampiyonluğu alıyoruz. 92 puan almışız toplamda. İkinci Galatasaray olmuş, 73 puan almış. Üçüncü Çaykur Rizespor olmuş, 64 puanla. Dördüncü de Beşiktaş olmuş. Trabzonspor 7. bitirmiş. Çorum, Erzurum ve Iğdır'da küme düşen takımlar olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını 16. sırada tamamlamışız. Eleme playoff'unda Porto ile eşleşip Porto'yu 3-1 ile geçmişiz. Ardından 16. etapta Inter'le eşleşmişiz ve 2-1'lik galibiyeti almışız. Son olarak çeyrek finale çıkmışız ve çeyrek finalde Real Madrid'e 5-2 ile elenmişiz. Turkcell Süper Kupa'da Beşiktaş'la eşleşmişiz finalde ve 4-0 ile Beşiktaş'ı geçmişiz. Türkiye Kupası'nda da rakibimiz yine Beşiktaş olmuş ve 81. dakikada Pau Torres'in attığı golle Beşiktaş'ı 1-0 ile geçip kupayı kazanmışız. Oyuncu istatistiklerine geldiğimiz zaman Harry Kane 34 gol atmış, Nico Paz 26 gol, Mihajlovic 19 gol, Ansu Fati 16 gol, Asensio 15 gol, Sule de 15 gol atmış. Asist tarafına geçtiğimiz zaman Sule 25 asist, Can Uzun 23 asist, Ansu Fati 15 asist, Ryan Ait-Nouri de 12 asist yapmış. Gelecek sezon mevcut transfer bütçeme bağlı olarak bir kaleci, bir sol bek, iki tane de orta saha transferi yapmayı planlıyorum. Ama tabii ki de bütçe her şeyden önemli. Şu anda transfer bütçesini görüp ona göre hareket edeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden transfer sezonuna geçelim. Mevcut transfer bütçemiz 52 milyon, maaş bütçemiz de 20 milyon. 5. sezonda yeni transferlere geçtiğimizde ilk transferimiz Antony oldu. Eski Manchester United'lı Antony serbest kalmıştı ve serbest transfer olarak kendisini kadromuza kattık. 15 dribbling, 16 ilk kontrol, 15 orta yapma, 17 tekniğe sahip. Fiziksel özellikleri gayet iyi. Zihinsel özellikleri biraz biraz kötü. 12,5 milyon maaş veriyoruz kendisine. Sol beke Cucurella'yı transfer ettik. 11 dribbling, 14 ilk kontrol, 14 orta yapma, 14 top kapması var. 16 ön sezi, 15 konsantrasyon, mükemmel zihinsel, harika fiziksel özellikleri var Cucurella'nın. Chelsea'den sadece 15 milyon aldık transfer listesinde olduğu için. 18 maçta 2 asist yapmış geçen sezon. Kaleye Kamil Grabara'yı transfer ettik. 30 yaşında, 19 birebir, 13 elle kontrol, 15 hava topu, 17 refleks. Zihinseli çok iyi, fizikseli de fena değil. 1.95 boyu var. Lille'den 30 milyona transfer ettik. Kendisini geçtiğimiz sezon 30 maçın 13'ünde kalesini gole kapatmış. Orta saha merkez için Bilal El Kanus'u transfer ettik. 16 dribbling, 16 ilk kontrol, 16 pas, 16 teknik ve mükemmel zihinsel ve fiziksel özellikleriyle beraber bize transfer oldu. Stuttgart'tan 52 milyon aldık. Geçtiğimiz sezon 27 maçta 6 gol 3 asist yapmış. Ve son transferimizi yine orta sahaya yaptık. Carlos Baleba'yı transfer ettik. 14 dribbling, 15 ilk kontrol, 15 pas, 15 teknik, 15 top kapma, mükemmel zihinsel ve harika fiziksel özellikleriyle Carlos Baleba da hayırlı uğurlu olsun. Brighton'dan 60 milyona transfer ettik. 37 maç çıkmış geçen sezon, 7 asist yapmış. Sattığımız oyunculara da geldiğimizde Ryan Ait-Nouri'yi Liverpool'a 56 milyona sattık. Mads Hermansen'i Tottenham'a 55 milyona sattık. Marco Asensio'yu Bournemouth'a 18.25'e sattık. Adrien Rabiot'u da Lyon'a 6.75'e sattık. 158 milyonluk oyuncu alışı yaparken 136 milyonluk da oyuncu satışı gerçekleştirdik bu sezon. Ve bu sezonki güncel 11'imiz de bu şekilde olacak. Kalede Grabara, Ferdi Diaz, Torres, Cucurella, Baleba, El Konas, Nico Paz, Sule, Hoti ve son olarak da Harry Kane. Bakalım Bu kadroyla bu sezon neler başaracağız? 5. sezonda Şampiyonlar Ligi finali gelir mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Şampiyonlar Ligi finalinden selamlar demek isterdim ama maalesef diyemiyorum. Türkiye Süper Ligi finalinden selamlar diyebiliyorum ama birazdan çok enteresan bir maç olacak. Galatasaray 80 puanla ligde lider, Fenerbahçe 79 puanla ligde ikinci ve 33. haftadayız. Son hafta maçımız Galatasaray'la olacak ve deplasmanda olacak. Galatasaray'ın alacağı beraberlik veya galibiyet Galatasaray'ı şampiyon yaparken deplasmanda alacağımız herhangi bir galibiyet bizi şampiyon yapacak ve 5 yıllık rebuild'ın da sonuna geleceğiz artık. Ligde kısacası her şey şu anda bıçak sırtı. Açıkçası benim için Şampiyonlar Ligi finali kadar önemli bir maç başladı şu anda, top verdi de. Bakalım bu maç ne olacak? Galatasaray daha önce söylediğim gibi beraberlik alması veya galip gelmesi durumunda direkt şampiyon olacak. Bizim kazanmamız gerekiyor şampiyon olabilmemiz için. El Kones attı Sule. Sule'den güzel kontrol. Çalımı da attı Sule. Direkt ayağının dışıyla vurdu. Yakubişvili topu çıkartıyor. Ferdi, Harry Kane, Bilal El Kunes, Ansu Fati vurdu, olmadı. Ansu Fati, Bilal El Kunes, Baleba. Baleba topu kaptırdı. 26. dakika. Galatasaray tehlikeli geliyor. Barış Alper Yılmaz'la müthiş pas. Zaniolo! Grabara'dan çok büyük hata. Offside bayrağını kaldırdı hakem. Herkes itiraz ediyor şu anda. Ama Grabara o hata yapılmamalıydı. Gol iptal. Bu nasıl hata? Aman Grabara. Büyük offside var. Grabara da inanılmaz büyük hata yapmış. Zaniolo attı ama offside. Bişvili gönderdi Ruben Dias. Nico Paz mükemmel bir pas verdi. Bıraktı. Nico Paz çevirirse gol gelebilir. Pas Ferdi. Ferdi Kadıoğlu kaçırdı. 9 şut çektik. İkisi isabetli. İyi geliyoruz ama atamıyoruz. Gole ihtiyacımız var. Kazanmaya ihtiyacımız var. Olası bir puan kaybı şampiyonluğu kaybetmemiz anlamına geliyor. Baleba vurdu Yakubişvili. Bakalım pozisyonlar neler getirecek. Baleba, Nico Paz bıraktı Ansu Fati. Çevirirse gol gelir. Nico Paz 1-0. Ansu Fati çevirdi, gol geldi. Çevirirse gol gelir dedik. Çevirdi, gol geldi. Nico Paz aldı. Çok güzel bıraktı Ansu Fati'ye. Ansu Fati tekrardan Nico Paz'ı gördü. Nico Paz gelişine çok sert bir vuruş, savunmaya da çarpan top direğe de çarpıyor. Bütün şans faktörleri yanımıza geliyor ve gol oluyor. 1-0 önde Fenerbahçe. İstediğimiz golü bulduk. 1-0 öne geçtik. Zaniolo faul yaptı. Baleba yerde. Şimdi topun başında Bilal El Konus var. Bilal El Konus yerden bıraktı. Ruben Dias vurdu savunma. Savunma çok tehlikeli bir pozisyonu çıkartıyor gerçekten. İpten aldı Galatasaray'ı. 19 şut çekmişiz 55 dakikada. Böyle vurdu ama yine kaleci. Harry Kane, Ansu Fati, Harry Kane, Bilal El Konus, Ansu Fati 2-0. Ansu Fati fişin büyük bölümünü çekti şu anda. Ansu Fati Cucurella çok güzel pas bıraktı. Ansu Fati getirdi topu. Ansu Fati çok kötü bir vuruş. Harry Kane'e topu bıraksa belki bir gol daha bulabilirdik. Süle yerine Antony oyunu aldık. Fati yerine Can Uzun'u aldık. Harry Kane yerine Vlahovic'i oyunu alıyoruz. Orta sahada da El Konus yerine Dominguez'i oyuna aldık.
Bu dakikalarda 4 değişiklik birden yaptık çünkü dakika 80'e gelmişti artık. Bakalım daha pozisyon olacak mı? 28 şut çekmişiz. 91. dakikadayız. Dominguez, Antony, Mihailovic, Dominguez, Nico Paz 3-0. Nico Paz 3-0 şampiyon Fenerbahçe. Ligin son maçı şampiyonluğun kilidini çözecek maçta Fenerbahçe'nin şampiyon olması için kazanması gerekiyordu. Dominguez burada pası veriyor. Nico Paz ayak içiyle bırakıyor, 3-0 yapıyor. Yakobişvili degajı yapacak. Dakikalar artık 95. Deniz Gül topa müdahale etti ve Fenerbahçe Süper Lig şampiyonu oluyor. 3-0'lık rahat bir galibiyet aldık ve şu anda oyunun saçmalığına bakar mısın? Galatasaray'ın stadyumunda Fenerbahçe şampiyonluk kutluyor. Olacak iş değil. Bu da oyunun maalesef saçmalıklarından bir tanesi olsa gerek. Fenerbahçe şimdi lig kupasını kaldıracak ve lig kupasını kaldırıyoruz. Tebrikler Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını 8. sırada tamamlamışız. 16. etapta Benfica ile eşleşip 6-2 Benfica'yı geçmişiz. Çeyrek finalde maalesef Bayern Münih'e 3-2 ile elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde iki kere çeyrek final gördük. Daha yükseğe çıkamadık maalesef. Turkcell Süper Kupa'da penaltılarla Çaykur Rizespor'a yenilmişiz ve Çaykur Rizespor 5-4 Beşiktaş'ı yenerek kupayı kazanmış. Türkiye Kupası'nın finalinde Samsunspor'la eşleşmişiz ve 4-1'lik rahat bir galibiyet almışız. Son olarak da bu rebuild'ı bitirmeden istatistiklere bakalım. Mihailovic 32 gol, Nico Paz 24 gol, Ansu Fati 21 gol, Harry Kane 17 gol, Sule 16 gol, Bilal El Khannouss 13 gol atmış. Asist tarafında Sule 21 asist, 16 asist Cucurella, 16 asist Nico Paz, 14 asist Ansu Fati, Bilal El Khannouss da 14 asist yapmış. Can Uzun da 13 asist yapmış ve artık bir rebuild'ın daha sonuna yaklaşıyoruz. 5 sezonluk hedeflerimize de dönüp baktığımızda 3 lig şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupası, 3 tane de Türkiye Ligi Süper Kupası kazanmışız. Başarılarımız bunlar oldu arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olup hype desteği göndermeyi unutmayın. Destekler gerçekten benim için çok değerli. Eğer herhangi bir rebuild fikriniz varsa da yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bu video için de yorum yapan arkadaşa tekrardan teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Görüşürüz. Bay bay guys.